Mesut Bey, neden siz de maske takmadınız? Şöyle ki, maske taksanız da mesut olasanız daha iyi değil mi? Yani adınız Mesut ama kendiniz bahtsızsınız. Neden? Çünkü dikkat etmediniz. Evet. Mesut ve Bahtiyar diye bir şey var ama siz maalesef ki kurallara uymadınız. Bahtsız bir şekilde siniz. Evet. Mesut Bey, lütfen maskenizi takın, hijyeninize dikkat edin. Sonra size o böcek gelip ısırmasın. Yani şöyle ki adınız gibi bahtiyar olasınız. Evet. Mesut Bey, siz torunlarınızı seviyor musunuz? Evet Dilek Hanım, seviyorum. Ama nasıl seviyorsunuz? Kalpten mi, dilden mi? Neden? Çünkü maskeyi takmamışsın, hijyen yok. Yani bu durumda sen torunlarını kalpten sevmiyorsun, dilden seviyorsun Mesut dayı. Evet. Şu anda şöyle söyleyeyim. Maskenizi takarsanız hijyen ve mesafe sizi gerçekten mesut bahtiyar edecek. Evet. Aksi takdirde etmeyecek. Evet. Konferans salonundan hepinize alasmarladık demeden önce bir korona şiiriyle size veda edeceğim. Kalbimdeki acı, korona ne bu sancı? Senin bana ettiklerin dünyada sonsuz acı. Maskemi taktım, mesafemi korudum. Sağlığımı korudum. Seni yendim. Gönlümdeki çiçekleri soldurmadım. Ve seni yendim. Evet, yendim.
Ellerimi yıkadım. <laughs> Ellerimi yıkadım. Mesafemi korudum. Bu önemli kuralları çok güzel uydum. Ve seni korona yendim. Evet. Bir amacım vardı. O da seni yenmek. Evet korona, yendim seni. Güzel mi şiirim? Değil ama önemli. Kafiyeli mi şiirim? Değil ama önemli. Evet. Mesut amca, maskeni tak, mesafeni koru ve hijyenine dikkat et, sağlığını koru. Evet. Bizler bu şekilde davranırsak, yani şöyle söyleyeyim, esprilerim benim bir tarafıdır ama gerçekten tüm milletimize söylüyorum, gerçekten tüm kardeşlerimize söylüyorum. Şakaların bir tarafa, gerçekten maskelerimizi, mesafelerimizi korumalıyız. Akabinde hijyen çok önemli gerçekten, bakın. Yani ucuna geldik. Yani bu küçücük bir mikrop, gerçekten onu göremiyorsunuz. Yani hiç anlamazsınız bile. Hani bana gelmez, bulaşmaz demeyin. Şöyle söyleyeyim. Bu üçüne dikkat edin. Özellikle mesafe. Mesafe var ya, sizin hayatınız demektir. Evet. Mesafe koronanın size bulaşmasını %99,5 ne yapacak? Koruyacak. Evet, yani %99,5 size bulaşmayacak. Evet. El hijyeni o kadar önemli ki gerçekten. Yani bakın şöyle söyleyeyim. Düşünsenize, su ve sabun ya. Açın musluğu, güzelce ovalayarak yıkayın, bu kadar.
Yani bir el yıkama sebebinden veya bir maske takmama sebebinden veya dikkat etmeme sebebinden neden tabuta giresiniz? Allah muhafaza. Allah muhafaza, evet. Yani gerçekten bakın ben şu anda ciddi konuşuyorum. Gerçekten el hijyeni, maske ve mesafe. Bu çok önemli. Gerçekten arkadaşlar, evet. Ve şunu da söyleyeyim, ucuna geldik. Yani bayağı bir çoğaldı. Gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bizler dikkat edelim, göreceksiniz aşıya bile gerek kalmayacak. Gerçekten kalmayacak kardeşlerim. Evet. Tamam, sadece tek şunu söyleyeyim. Sizler kardeşinizi, ablanızı, annenizi, babanızı, evladınızı, çocuğunuzu seviyorsanız en azından, en azından onları düşünerek lütfen çok dikkatli davranın. Şöyle.